Kıymetli dostlar, Şeyh Sadi Şirazi'nin birçok hikayesiyle birlikte olduk bugüne kadar. Bugün anlatacağımız hikaye zaman zaman bir yerlerden dinlemiş olduğunuz farklı şekillerde, farklı anlatımlarla bir hikaye. Burada iki vezir ve bu iki vezirin farklı tutumları, bu farklı tutumların sultan nezdinde nasıl bir aksül amele yol açtığını göreceğiz birlikte. Bir sultanın masum bir esirin öldürülmesini emrettiğini işittim. Zavallı tutsak canından ümidini kesince kendi diliyle sultana sövmeye, hakkında kötü, çirkin laflar etmeye başlamış. Çünkü canından ümidini kesen içinde olanı söyler demiş bilgeler. Sultan bu tutsağın böyle kendi kendine kızgın bir vaziyette bir şeyler söylediğini işitince meraklanarak ne söyleniyor bu adam diye etrafındakilere, ki etrafında mutlaka vezirler vesaire vardır, etrafındakilere sormuş. Bunun üzerine iyi huylu vezirlerinden birisi çekinerek yaklaşmış ve Ali İmran suresi yüz otuz dördüncü ayet-i kerimenin mealini vermiş. Demiş ki, efendim bu öfkelerini tutanlar insanları bağışlayanlardır ayetini okuyor sizin hakkınızda. Bunu söyleyince sultan çok sevinmiş ve onu affetmiş. Ancak hakikat böyle değil elbette. Yani netice itibariyle esir sultana sövüp sayıyor. Bu çerçevede doğrucu Davutlardan bir vezir araya girerek demiş ki, efendim bizim gibilere sultan huzurunda yalan söylemek yakışmaz. Aslında bu köle sizin zannettiğiniz veya size aktarıldığı gibi Ali İmran suresinin yüz otuz dördüncü ayet-i kerimesini okumuyordu. Size sövüp sayıyordu. Olayın doğrusu budur demiş. Tabi ikinci vezirin bu sözlerine sultanın çok canı sıkılmış. Bazı doğrular insanı üzer, canını sıkar. Bu sebeple demiş ki ikinci vezire, birinci vezirin yalanı senin doğrundan daha hoş geldi bana. Sonra ikinci vezire dönerek demiş ki, çünkü senin sözün iyiliğe, kötüye dönerek senin sözün ise kötülüğe yol açıyor.
Bilgeler iş bitiren yalan, fırtına koparan doğrudan daha iyidir demişler diyerek Şeyh Sadi Şirazi kıssayı bitiriyor. Dostlar, hemen akla şu gelebilir. Yahu burada vezirin söylediği şey apaçık yalandı, birinci vezirin söylediği. Niye bunu Şeyh Sadi Şirazi destekledi, korudu, benimsedi? Biliyorsunuz İslam fıkhında bazı yerlerde, sayılı bazı yerlerde yalana cevaz verilmiş. Şimdi burada da her ne kadar evet esirin sözleri bu ayet-i kerimenin meali değil ise de Allahu alem belki tefsiri mahiyetindedir. Neden? Çünkü bu esire sorsanız sultanın kendisini affetmesini mutlaka isterdi. Peki o zaman niye sövüp sayıyordu? Sövüp sayması artık işin son raddesine gelmesi ve söyleyecek sözü ancak bu şekilde söylemesinden kaynaklanıyordu. Dolayısıyla yalan söylemeyelim. Bu kıssa bizi yalana teşvik etmesin. Bu kıssa bizim yalan söylememiz konusunda bir delil olmasın ama her doğruyu da söylememek lazım. Yeri geldiğinde usulünce ve icap ediyorsa söylemek lazım. Bizi Allah doğru söyleyenlerden yapsın, doğru söyleyenlerden ayırmasın.